Arkadaşlar Belinda uyuyor. Belinda'ya bir sürpriz hazırlayacağım. Uyandığında çok mutlu olacak. Arkadaşlar bana yardım edin, birlikte hazırlayalım. Şimdi Belinda çok merak edecek arkadaşlar. Ama uyuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Bir dakika. Şöyle minik bir Barbie'miz var. Bu Barbie'mizin saçı yok, kıyafeti yok. Bunları Belinda giydirecek. Ona bolca kıyafetler aldım arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane kıyafet aldım. Bakın arkadaşlar daha var. Şöyle bir saç aldım sarı. Bir dakika daha var. Sarı bir kıyafet daha aldım arkadaşlar. Kıyafetleri buraya bakalım, Belinda hala uyuyor arkadaşlar. Ona güzel bir sürpriz hazırlıyorum şu anda. Çok mutlu olacak Belinda. Daha kıyafetleri var arkadaşlar, bir saniye. Şöyle bu Barbie'mizin bir de atı var arkadaşlar. Atını da koyalım şöyle. Şimdi arkadaşlar Barbie'nin bir kıyafeti daha var. Böyle mavi kabarık bir elbise. Sonra şöyle kahverengi bir saç var arkadaşlar. Çok güzel saçlarını buraya dizdim. Arkadaşlar pembe bir kıyafet daha var. Bakın burada bir sürü kıyafeti oldu. Daha da olması gerekiyordu bence arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bir tane daha saç var böyle. Bu da sarı. Bir dakika ve sarı bir saç daha var arkadaşlar. Kısası bu da. Farklı model bunların arkaları. Bir tane daha kıyafet arkadaşlar. Bu da pembe tüllü böyle kabarık bir elbise. Bunu da buraya koyalım. Bakın arkadaşlar hala uyuyor Belinda, görüyor musunuz? Şimdi biz bunlara devam edelim. Bir saç daha var arkadaşlar, kahverengi. Yedekli yedekli bir sürü aldım arkadaşlar. Belinda çok beğenecek bence. Bakalım başka var mı? Şu anda başka yok arkadaşlar. Sizce Belinda'yı uyandırayım mı artık? Bir dakika arkadaşlar, bir şey daha var, onu da göstereyim. Bir tane de şöyle çantası var. Bunu da koyuyorum. Bakalım Belinda hangisini giydirecek, hangisiyle mutlu olacak. Arkadaşlar bir de şöyle standımız var, tamam mı? Şimdi Barbie'yi bunu da giydireceğiz ve buraya koyacağız. Şimdi Belinda'yı uyandıracağım arkadaşlar. Uyuyor Belinda. Uyuyor arkadaşlar, uyandıracağım bakın. Belinda. Belinda sana bir sürprizim var bak.
Ne
Beğendin mi?
anne?
Hangisini giydirelim?
Sinan.
Onu mu giydireceksin? Ama öyle değil bak, böyle anneciğim, bir dakika. Böyle koyduk ya. Şimdi arkadaşlar şöyle giydiriyoruz direkt. Bakın giydi. Bir dakika, giydiremedim. Dur anneciğim, giydiremedim.
Bekle. Evet, şu an Barbie'miz giydi arkadaşlar. Şöyle de koyacağız. Belinda şu an giydirmeye çalışıyor. Belinda, sana bir sürprizim daha var. Ne biliyor musun? Bir dakika, otur, otur oraya. Otur oraya. Bir dakika, bir sürprizim daha var.
Otur.
Bak, bir tane daha bebek Barbie var. Giydirelim mi onu da? Bunu hangisini giydirelim? Bak şuradan kıyafetleri seç. Hangisi olsun? Sarıyı mı seçtin? Bakabilir miyim nasılmış kıyafet? Göster. Arkadaşlara da göster. Aa, dur. Şuraya koy, giydir şimdi anneciğim. Öğrendin mi peki? Öğrendin mi? Sana yardım edeyim mi? Belinda, bir tanesini sen hazırla, bir tanesini ben, olur mu? Bunu çıkarıyorum şimdi. Belinda, bir tanesini sen giydir, bir tanesini ben giydireceğim, tamam mı? Şimdi ben standımı aldım. Bir dakika, bunu nasıl yerleştiriyorduk? Unutmuşum arkadaşlar. Şöyleydi. Bir dakika. Belinda dur. Belinda niye giydirmiyorsun? Hadi giydir anneciğim. Arkadaşlar ben buradan pembe kıyafeti beğendim. Şöyle. Çünkü pembe de çantasını takmayı düşünüyorum şöyle koluna. Bir dakika, taktım. Kıyafetini de giydirdim.
Bir şey oldu ben.
Arkadaşlar saçına da bunu yapmak istiyorum. Bir dakika.
Bir şey oldu ben.
Kıyafet çıktı tekrar arkadaşlar.
Bir şey.
Bak.
Bir şey oldu ben.
Aa, Belinda bir tane daha bulmuş ama bu bebek arkadaşlar kaza yapmış. Bakar mısınız? Kaza yapmış bu bebek. Çok kötü durumda arkadaşlar o bebek. Kaza yapmış. Belinda maalesef o kaza yapmış anneciğim. Şimdi Belinda hep kırmış arkadaşlar ya. Bunları, aparatlarını hep kırmış ya. Şimdi nasıl yapacağız? Arkadaşlar bebeklerimizi standa koyamayacağız. Belinda geç bir. Standa koyamayacağız. Bunun burada bir tane de uzun şeysi vardı. Ona koyamayacağız. Ben böyle saçını böyle yaptım. Belinda bu kıyafeti giydirdi. Belinda çok güzel bir kıyafet seçmiş arkadaşlar.
Anne.
Kıskandım onu. Ben de pembe giydireceğim.
Bir şey oldu ben.
Ne buldun anneciğim?
Bir şey oldu bebeğimi.
Tamam, o bebek, onu şu an onunla çekmiyoruz ama. Arkadaşlar ben böyle giydirdim. Sizce nasıl olmuş? Bence çok tatlı oldu. Bunu koyalım. Belinda sen hangi saçı takacaksın? Seç bunların içinden hangisi? Belinda bu mu, bu mu, bu mu?
Bana.
Hangisi?
Arkadaşlar Belinda bunu gösterdi. Bunu seçmiş. Şimdi bunu takıyoruz. Ay arkadaşlar çok tatlı olmadı mı? Bence bu da çok tatlı oldu. Bu bebeğimizden bir tane daha vardı bence. Bir dakika.
Bak bak.
O değil anneciğim, bekle bekle.
Tane koy.
Bebeğimizden bir tane daha olacaktı. Nereye gitti Belinda? Şu bebeğin arkadaşlar ya. Şöyle yapacağız, bir dakika. Bebeğin parçasının birini kırmış Belinda. Şu ön kısmında da bir parça vardı. Bunu şöyle giydirebiliriz ama. Deneyeceğiz arkadaşlar. Bu bebeği de kurtaralım, yazık ya. Evet geldi arkadaşlar, bakar mısınız? Sizce bunu hangisini yapsak ya? Hangi saç yakışır acaba? Şöyle arkası böyle yarım bağlama var.
Pişi borcu ben. Pişi borcu.
Anneciğim bu standı ama. Bekle. Bir de arkadaşlar şöyle kısa bir saç var. Bence buna da kısa bir saç yapayım ya.
Anne bak. Anne şunu.
Sarı gider bence bu bebişe de.
Borcu ben.
Evet çok tatlı olmadım arkadaşlar.
Borcu ben.
Bakın hepsini giydirdik biz. Ben çok beğendim ya. Belinda sen beğendin mi?
Ben de.
Bir tane daha bebeğimiz var. Arkadaşlar bu bebeğimizin zaten kıyafeti giyili şu anda. Ama bu bebekten bir tane daha var bizde. Onu da size göstereceğim. Şu an böyle 3 tane bebek. Ama birinin kıyafetini değiştirelim mi sizce? Sizce bir tanesine de bunu giydirelim mi? Ne dersiniz? Sanki olur der gibisiniz. Duyuyorum sanki. Tamam arkadaşlar. Şimdi buna da şunu giydirelim. Belinda giydiriyorum bunu. Sence? Bence olur arkadaşlar. Belinda şu an yeni yeni keşifler peşinde. Aa, bu da çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Bakar mısınız? Bence çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim. Kızlara da çok yakıştı. Belinda sen ne yapıyorsun şu an?
Benim.
Arkadaşlar Belinda'nın sihirli yüzükleri de var. Bakar mısınız? Bu sihirli yüzüklerle de bir video çekeceğiz size. Sihir yapacağız bu yüzüklerle. Şu çantayı takmayı unutmuşuz arkadaşlar ya.
No.
Bu çanta hangisine gider? Bence ortadakine gider. Onun üzerinde pembe var. Aslında ben pembeyi maviyle de çok yakıştırıyorum ama bu bence maviliye takalım. Bu çok renkli olmuş. Olmaz yani. Buna takalım.
Ama bir şey borcu ben.
Şöyle koluna koyduk.
Bir şey borcu ben. Bir
Bebeğimizi buraya koyalım. Nasıl oldu arkadaşlar Belinda'nın moda evi? Bence çok tatlı oldular. Belinda beğendin mi?
Borcu ben.
Ata bindirsek mi acaba?
Peki.
Değiştirelim mi? Bakar mısın Belinda? Dur sana bir şey söyleyeceğim. Otur bir. Sence bu bebişe bu saç mı güzel? Bu mu güzel?
Borcu.
Bu mu? Tamam gel çıkaralım bunu. Takalım hadi bunu. Arkadaşlar Belinda da bu saçı seçti. Aa, Belinda modadan anlıyor arkadaşlar. Onu mu denemek istiyorsun? Gel bakalım deneyelim. Şimdi de bunu seç. Bence Belinda bence güzel olmadı mı ya?
Beğendin mi?
Beğendim.
Tamam, gel bunu da koyalım. Bakar mısın Belinda, beğendin mi bunları ben yaptım. Güzel mi?
Güzel.
Bence çok güzeller. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Tamam.